Arkadaşlar. Getir Muhammed. Şurayı göster. Arkadaşlar arabanın kemeri buraya sürte sürte burayı deliyor. Kaynak yaptırdık. Daha önce böyle bir lastik takılmıştı arkadaşlar. Lastiğin kenarından kemer kurtuluyor. Sürte sürte yerini deliyordu arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Göster Muhammed. Kemeri komple kapatacağım arkadaşlar. Bakın şimdi gösteriyorum şimdi size. Göster Muhammed. Bak. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bu lastik buradan kaymayacak ve bir daha depoyu delmeyecek. Doğru mu Muhammed?
Evet.
Güzel. Yani.
Güzel güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi bu lastiği atıyoruz. Yeni çorabımızı giydirdik. Göster Muhammed. Evet arkadaşlar. Buraya da oturtuyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Böylece bundan sonra sürtünmelerde depoyu delmeyecek. Bunu da aynısını yaptık arkadaşlar. Abi bak göster şuraya Muhammed. Burayı kaynak yaptık arkadaşlar. Sürtüne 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 devamlı deliyordu. Şimdi bu lastik bunu buraya koruyacak. Bu da buradan koruyacak. Arkadaşlar çoraplarını giydirdik. Bir daha delinmeyecek. Güzelce muhafaza edecek. Evet arkadaşlar, bir daha göster Muhammed. Evet, böyle böyle. Eskisi de bunlar da arkadaşlar.
Eski nerede?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güzel bir çözüm.